Sadakat, sevginin en güçlü temellerinden biridir. Gerçek sevgi, sadece birlikte gülmek, mutlu olmak değil, aynı zamanda zor zamanlarda birbirine destek olmaktır. Sevdiğiniz kişiye sadık olmak, hem onu hem de ilişkinizi onurlandırmaktır. Unutmayın, sevgi güven üzerine inşa edilir. Güven ise ancak dürüstlük ve sadakatle korunabilir. Başka birini aldatmak, sadece karşı tarafı değil, kendinizi de kaybetmektir. Gerçek sevgi, kalbinizi bir kişiye adamak ve onunla hayatı paylaşmaktır. Hayatta birlikte bir şeyler başarmak, sevdiğiniz kişinin yanında her an güçlü durmak en büyük mutluluktur. Çünkü gerçek mutluluk dışarıda değil, sevdiğiniz kişinin gözlerinde saklıdır. Aldatma, bu güzel bağı zayıflatır ve yok eder. Kendi eşinize, sevdiğiniz kişiye sahip çıkın. Onunla kurduğunuz dünyayı koruyun. Sadakat sevgiyi büyütür, güveni güçlendirir ve bir ömür sürecek bir ilişki inşa eder. Çünkü gerçek sevgi, kalbinize bir kişiyi alır ve onunla tüm dünyayı paylaşır. Unutmayın, sevgi bir seçimdir. Her gün sadık ve sevgi dolu olmayı seçin. Çünkü sevdiğiniz kişi, bu dünyadaki en değerli armağandır. Onu asla kaybetmeyin.